Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Squid Game oyuncularını sıralıyoruz.
Sırala bakalım. Noel.
Ha.
Rüzgar dur, sana geliyorlar. Buna kaç diyelim?
Buna 6 diyelim. Ben seviyorum ben bu kızı.
6 diyelim.
<gasps> Cute. Cute, cute, cute. Çok seviyorum onu. 3.
Evet.
Youngsik çok tatlı o. 5.
Çok tatlı dediğine 5 hemen.
<laughs> Ya bu Thanos'un arkadaşı, şeytan tüyü var bunun üçünde.
Daeho.
Üç arkadaşta da 7.
Evet.
Bu adamı ben çok sevmiyorum ya.
8. Wang In Ho.
Nefret ediyorum.
Yo.
O kadar şey bir adam.
10 mu diyoruz?
10 değil ya ama yine de
9 diyeceğiz o zaman. Listemiz çok az.
10 ya.
10. 10 ne ileri?
<laughs> Bunu tanımıyorum. Ya bir şey.
Lee Myung-gi.
222 numaranın üst katında yatan 4 numara.
Ferhat Çelen.
Ferhat Çelen ne alaka?
Ve bir numara.
Bu bence çok güzel.
Gerçekten bu kadar denk gelebilirdi.